Bir zamanlar, soğuk bir kış gününde Ceren ve Fırat adında iki çocuk yaşarmış. Kar beyaz örtüsüyle kaplı kasabalarında, annelerinin her zaman dediği gibi, karlı havada dışarıda oynamamaları gerektiğini hatırlatmasına rağmen, çocuklar kendi başlarına karın keyfini çıkarmaya karar verdiler. Ceren ve Fırat, annelerinin uyarılarını kulak arkası yaparak dışarı çıktılar. Neşeli bir şekilde karın içinde oynarken, zaman içinde hava daha da soğudu. Çocuklar, üşümemek için içeri gitmeye karar verdiklerinde, bir anda hasta olduklarını hissettiler. Aileleri, çocuklarının hasta olduğunu öğrenince hemen yanlarına koştular. Hastalıkları, annelerinin sözünü dinlemedikleri için gelmişti. "Anne, sizin için ne kadar üzgünüm. Her zaman size karlı havalarda dışarıda oynamamanızı söylüyorum," dedi. Ceren ve Fırat, annelerinin sözünü dinlemenin ne kadar önemli olduğunu anlamışlardı. Bu tecrübe, onları bir ders almaya ve aile sözünün değerini bilmeye yönlendirdi. Çocuklar, odalarında yatarken, anneleri yanlarına gelerek, "Anne, biz çok üzdük ve hatalıydık. Sözünüzü dinlemediğimiz için özür dileriz," dediler. Anne, sevgi dolu bir gülümsemeyle, "Önemli olan ders almak ve hataları öğrenmek. Şimdi dinlenin, iyileşin ve bir daha annenizin sözünü dinlemeyi unutmayın," diye cevap verdi. Ceren ve Fırat, annelerinin sevgisi ve öğretileri sayesinde iyileştiler. Artık her zaman annelerinin sözünü dinleyerek, daha bilinçli ve sorumlu bir şekilde hareket ediyorlardı. Bu olay, kasabalarında aile sözünün ne kadar değerli olduğunu herkese hatırlatmıştı. Ve böylece, Ceren ve Fırat'ın karlı günde aldıkları ders, onları daha iyi birer çocuk ve aile bireyi yapmıştı.